iki bin on üç Eylül TUS kampındayız. Röportajlarımıza devam ediyoruz. Siz tanıyabilir misiniz doktor hanım?
Selin Erel.
Ali Ekber yapar.
E, TUS kampı ile ilgili düşüncelerinizi alabilir miyim?
Ben oldukça yararlı geçtiğini düşünüyorum. Çok kısa bir zamanda her şeyi birden tekrar ettik. Yani hani pek çok hocamız geldi. Bize hızlı hızlı her şeyi anlatmaları çok güzel oldu. Özellikle de evde tekrarlarla pekiştirirsek <laughs> son bir ayda daha iyi bir şekilde e, yani kendimiz yapamazdık diye düşünüyorum.
Teşekkür ederim. Siz
E, yorucu bir ortam, yir- yani yirmi iki gün geçen çok yorucu bir ortam. Evde gidip e, tekrar edilirse çok yararlı olur ama hani çok yorulduğumuz için çok fazla şey yapamıyoruz. E, tekrar edemiyoruz. Gerçek bu. <laughs> Ama hani çok yararlı. Çünkü biz evde çalıştığımız zaman bazı şeylere dikkat etmiyoruz. Ben kırk kere okusam mesela bu hocaların söylediği yerlere dikkat etmezdim. Şu an gördüğümde daha faydalı oldu. Belki bir tekrardan buraya gelmek daha faydalı olur.
Teşekkür ediyorum. E, TUS kampı kaynakları ile ilgili bir şeyler söyleyebilir misiniz?
Bazı kaynaklarda eksiklikler var kesinlikle ama çoğunlukla güzel. Yani e, güzel kaynaklar iyi.
Yani ben de kaynakların aslında çok güzel olduğunu düşünüyorum. Slide slide vurucu bir şekilde e, yani gösterilmiş. Ancak bazı derslerin şeyleri sadece çok küçük yazılmış ama yine de yani bir genel olarak hızlı tekrar için çok e, başarılı olduğunu düşünüyorum.
TUS kampımızı e, önümüzdeki arkadaşlara tavsiye eder misiniz?
Kesinlikle ederim ben.
Tavsiye ederiz ama size de bir tavsiyemiz var burada. Kamptan sonra bir hafta kadar bir boşluk olsa biz bunları daha iyi toplardık. Daha iyi olurdu. Bunun olması gerektiğini düşünüyorum ben.
Teşekkür ediyorum. Sınavda başarılar diliyorum.
Teşekkür ederiz.